Turizm Birliği ile ilgili şahsıma göstermiş olduğunuz destek için öncelikle teşekkür ediyorum. Bunun yanında Akdeniz Belediyeler Birliği Başkanlığı ve Cittaslow'la ilgili de işte 25 Ekim'de Roma'da 303 belediye içerisinde Genel Başkan Yardımcılığı görevine geldik. Turizmle ilgili, turizmcilerimizle ilgili, Türkiye Belediyeler Birliği'ni de dahil ettiğimiz, belediyelerimiz dahil olmak üzere birçok güzel projeler yapacağız. 2025 yılında inşallah. Belediyelerimizle ilgili son zamanlarda yapılan Antalya'mızda hazine arazileri bugüne kadar hepinizin bildiği gibi hangi hükümet olursa olsun satışı gerçekleştiği an itibariyle ilçe belediyesi ve büyükşehir belediyesine %40'ı verilir. Kanundur bu. Geçenlerde Finike Belediye'mizin orada bir arazi satıldı. 130 milyonla başlayan 250 milyon liraya satışı gerçekleşti. Bu paranın 100 milyon lirası Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Finike Belediye'mizin. Bu örnek veriyorum Kaş olur, Gazipaşa olur, yani Korkuteli olur, yani herkes için geçerli. Bu Finike Belediyesi Cumhuriyet Halk Partili olabilir. Ama orada AK Partili arkadaş yaşar, ülkücü yaşar, türkücü yaşar, herkes yaşar. Biz insan odaklı, insanlara hep birlikte yardım etmek için çalışıyoruz, beraberce çalışıyoruz. Şimdi Turizm Resort toplantısında Sayın Bakanımızla bir tatlı sert yaptık. Her seçime giderken bir otoban yollar yapılıyor diye çıkarlar. Bakan Bey de o Turizm Resort toplantısından bir gün önce basına bir açıklama yaptı. Dedi ki işte şu kavşaklar yapılacak. Hatta Kemal Çelik, AKP milletvekili, daha hangi caddenin, hangi sokağın kimin olduğunu bilmiyor. Ve orada dedi ki İller Bankası'ndan Uncalı Mezarlığı'na giden yolu bile yapamadı Muhittin Böcek dedi ki onu Ulaştırma Bakanlığı'nda olduğunu, yani o koltuğu işgal ediyor milletvekili ama onu dahi bilmedi. Onu da biliyorsunuz. Ama buna rağmen geç de olsa Sayın Bakanıma teşekkür ediyoruz dedim. Yani 22 yıldır bekledik o caddeleri, sokakları, yolları, Alanya yolunu. Hizmetin hasedi olmaz. 2 milyon 696 bin nüfusa göre gelen paraya göre hizmet ediyorum. İlçe belediye başkanlarımla beraber onlar da kendi ilçesinde ona göre hareket ediyor. Hepsi bir bütün. Ama biz 28 milyona yaklaşık ev sahipliği yapıyoruz ve çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Yani arıtma yaptırdık. 50 yıllık Belek'in su sorununu çözdük. 1 milyar 541 milyon lira Antalya Büyükşehir Belediyesi Su İdaresi olarak verdik. Ve Belek'te de arıtmayı yapmasıyla ilgili 20 yıl atık su gelirimizin karşılığı anlaşması yapıyoruz. Ve sonuç olarak Kemer'i de 27 yıl verdik atık su gelirimizi. Arkadaşlar tahsil edilen değil, tahakkuk edilen. Belek arıtmanın örnek veriyorum aylık 100 milyon lira.
Muhittin Böcek 10 milyon lirasını ödemediyse dahi Antalya Büyükşehir Belediyesi garantör, Asat Su İdaresi olarak 100 milyon ödüyoruz biz. Tahakkuk edilen ödüyoruz, bakınız, tahsil edemediklerimiz de olabiliyor. CHP'li belediyeler işte arıtma yapmıyor falan gibi bir şeyler söyleyince tabii ki üzülüyoruz ister istemez. Biz halka hizmeti halka hizmet olarak yaptık bugüne kadar. Bundan sonra da öyle yapacağız. Dedim ki Sayın Bakanım, şu Antalya Büyükşehir Belediyesi'ni söylemekten niye çekiniyorsun? İmzaları beraber at. Ne var bunda, işbirliği yapıyoruz. Gelirlerimizi alıyorsunuz. Babanızın hayrına yapmadınız bunu. Böyle geçti. Bunu söylemeye de devam edeceğiz. Ama şimdi şöyle düşünün. Konaklama vergisi, işte Cittaslow Genel Başkan Yardımcısı olduk. Roma'ya gittik. Geceleme 10 euro. Milyar dolarlar alıyorsunuz. Bu Antalya'nın hakkı dedim. Antalyalılara vereceksiniz bunu. Bunun çaresi yok. Burada bulunan herkesten de rica ediyorum. Yani bu konular gerçekten son derece önemli ve anlamlıdır. Ben bu vesileyle 2024 yılında başarılarınızdan dolayı belediye başkanlarımızı, meclis üyelerimi kutluyorum. Sezonun iyi geçmesi dolayısıyla turizmcilerimizi kutluyoruz. Tüm hayallerinizin gerçekleştiği bir yıl olmasını diliyorum. Herkese teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.